Orada bir parçacı varmış. Cam, araba camı. yirmi beş yıldır. Baba mesleği. Odunlu soba, e, şimdi pelet sobası çıkmış. Pelet sobasına daha rekabet çoktur. Odunlu soba eskisi gibi değil, öldü yani. En çok kuzine sobalarımız. Sol tarafta gösterebilirsiniz. El yapımı soba bu teneke soba dediklerimiz çadır sobası. Fabrikasyon sobalar da bu arkamda gördüğünüz sobalar. İyi bir soba işte e, kalitesine dikkat edilmeli. İyi bir soba markadır zaten, Selim Avcı'dır. Odun. Ömrü beş yıl. Normal şu anda bekliyoruz, kışı bekliyoruz. E, bin T L'den başlar yirmi beş bin T L'ye kadar satışımız mevcuttur. Vallahi zorluğu yok, kolay. Çırak zaten şu anda çok zor. Suriyeliler döndüğü için çırak bulamıyoruz. Odunlu soba tarihi eser oluyor. Vallahi hiç almasalar daha iyi. Biz sobacıyız, kendi evimizde soba yok.